Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2024'ün ikinci yarısından itibaren güzel kazançlar getirecek, aynı zamanda risklerden de koruyacak bir fon sepeti yapacağız. Tabii ki Yatırımın Gücü kanalında arkadaşlar sadece fonlarla alakalı değil, farklı içerikler de bulabilirsiniz. Hem de çoğu içeriklerimiz ücretsiz. Ne yapmanız gerekiyor? Sadece bizim kanalımızı takip edip videolarımızı beğenip aynı zamanda yorumlamalarda bulunursanız seviniriz. Çünkü Yatırımın Gücü kanalı yeni bir kanal ve sizlerin desteklerine ihtiyacı var. Bizleri de tabii ki farklı sosyal medya adreslerimiz üzerinden takip ederseniz seviniriz. Instagram ve Twitter'da da takiplerinizi bekliyoruz. İsterseniz video fazla uzamadan gelin hep beraber model portföyümüze, model fon sepeti portföyümüze bir bakalım. Buradaki değişiklikleri sizler kendiniz de yapabilirsiniz. Oranları kendiniz vadenize göre ve risk oranınıza göre değiştirebilirsiniz. Ben nacizane beğendim, güzel bir sepet ayarladım. Sizler bu sepet üzerinden de yorumlamalarda mutlaka bulunun. Yani yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi model fon portföyümüze gelip baktığımız zaman Yatırımın Gücü yılın ikinci yarısında sizlere güzel bir fon sepeti ayarladı. Tabii ki buradaki fonları kendiniz değiştirebilirsiniz, oranları değiştirebilirsiniz. Ancak burada bulunan arkadaşlar 6 tane fonu neden seçtiğimi sizlere sırasıyla anlatmak istiyorum. İlk fonumuza gelelim. Altın fonu olan TUA'nın, TUA kısaltmasıyla TEB Portföy'ün altın fonu. Burada ben bu fona %26'lık bir oran verdim. Bu oranı yükseltip düşürebilirsiniz. Tamamen kendi vadenize ve risk oranınıza bağlı. Ben neden altın fonunun bu oranını yüksek tuttum? Diğerleri gördüğünüz gibi biraz daha oransal anlamda az. Bunların nedenlerini açıklayacağız. Şimdi arkadaşlar altın fonunu bu kadar yüksek tutmamın en büyük nedeni biliyorsunuz 4 senedir baskı halinde olan bir emtia ürününden bahsediyoruz. Özellikle teknik anlamda ben Twitter'da bizleri mutlaka takip edin. Bunları elimden geldiğince açıklıyorum. 4 yıldır dolar bazında yatırımcısına bir şey kazandıramadı altın. TL olarak biliyorsunuz ülkemizde enflasyondan dolayı fiyatlar yükselse de dolar bazında ne yazık ki yatırımcısı çok bir şey kazanamadı. Önümüzdeki dönemlerde özellikle geçmişe baktığımız zaman Asya ülkelerindeki merkez bankalarının yüklü miktarda alması, mesela Çin'in başta olmak üzere Hindistan, Pakistan ve Türkiye'de dahil yüksek alımları ne yaptı? Biraz daha dolarizasyondan kurtulmak için altın fiyatını tetikledi. Aynı zamanda Fed'in önümüzdeki dönemde yani Haziran'dan itibaren faizlerde indirim beklemesi, 70 baz puanlık indirim beklemesi baskı altında bulunan bu emtia ürünü yani altına çok güzel bir getiri sunabilecek ve teknik anlamda 4 yıldır zorlandığı biliyorsunuz tam 5 kere deneyip geçemedi. 2070 ons dolar bazında geçince arkadaşlar 2150'ye kadar hatta 2200'lere kadar ne yaptı geçen hafta fiyatlandı ve önümüzdeki yıllarda yani özellikle 2024'ün sonu ve 2025'in başında 2500 hatta 3000 dolarlara kadar ons bazında biz altında bir fiyat hareketi bekliyoruz. Tabii sadece fiyat hareketi demek doğru değil. Yani siz kendi araştırmalarınızı mutlaka yapın ama fiziki olarak alım gücünüz yoksa mesela fon portföylerinize altını mutlaka eklemenizi ben öneriyorum. Çünkü genel itibariyle mesela altın fonlarının bile yıllık olarak getirisine baktığınız zaman bizler çok fazla araştırma yapmadığımız için bilmiyoruz ama bazı hisse senedi fonlarından ve çoğu fonlardan da iyi getirmiş durumda arkadaşlar. Altın fonu deyip geçmeyin. O yüzden ben TEB portföyü altın fonunu TUA kısaltmasıyla sizler araştırabilirsiniz. Fon sepetimize ilk sırada ekledim yüksek bir oranda. İkinci sırada GUM kısaltmasıyla bunu zaten ben size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ak Portföy'ün gümüş fonu var ve gümüş fonuna da %20'lik bir kısım ekledim. Belki buradaki oran çok yüksek olabilir. Bu oranı düşürüp yükseltebilirsiniz. Tamamen sizin kendi kararınız. Neden gümüş özellikle ikinci sırada? Altın gibi o da arkadaşlar yıllardır bir yatay bant arasında gidiyor ve ons bazında çok fazla yükselişler yapamadı. Ancak şunu söyleyebilirim. Gümüş altına göre biraz daha geride kaldı. Yani olası bir rallide, emtia rallisinde ben gümüşün altından daha iyi getiri sunabileceğini düşünüyorum. Bir kere kullanım alanları çok farklı arkadaşlar. Yani gümüşün kullanım alanı çok daha fazla ve kendisinin de biliyorsunuz rezerv anlamında sürekli olarak düştüğünü düşünürsek Hindistan'dan bakabilirsiniz ticaret üzerinden. Yani önümüzdeki dönemlerde altın gibi 2024'ün sonlarına doğru, 2025'in başlarına doğru ons bazında ben 40 dolarları, 50 dolarları gümüşte bekliyorum. O yüzden özellikle fon sepetlerimde, zaten benim kendi fon sepetimde de hem altın hem gümüş fonu mutlaka bulunuyor ve benim kendi fon sepetimde de yine Ak Portföy'ün gümüş fonu mevcut. Gelelim üçüncü fonumuza. Bu fonu şimdi tartışmaya açık bir fon. Neden tartışmaya açık bir fon? Hani özellikle Türkiye'de biliyorsunuz endekste, yani BIST bilişim endeksinde çok güzel bir rally yaşandı. Dolar bazında da yani bir ayda iki ayda arkadaşlar %110'a yakın biz getiri yakaladık ve bu özellikle teknoloji fonlarında da çok güzel getirilere sebebiyet verdi. Ben burada çok cüzi miktar da olsa %13'lük bir oranda YHZ dediğim Yapı Kredi Portföy'ün BIST teknoloji ağırlıklı sınırlamalı hisse senedi yoğun fonunu eklemek istedim fon sepetime. Neden? Çünkü biliyorsunuz globalde bir yapay zeka furyası var. Yani teknoloji furyası var ve bu furyadan da yararlanabilmek için özellikle bizim kendi ülkemizde olan şirketlerin de ben bu furyadan yararlandığını düşünüyorum. Bu tarz bir fon eklemek istedim. Yani oradaki furyayı yakalayabilmek için eğer şirketlerle alakalı bir bilgimiz yoksa, fikrimiz yoksa özellikle bu fon bizim oradaki ne diyelim gözümüz kulağımız olacak. Bizlere orada olası bir rallide yine tekrar bir şekilde güzel kazançlar getirebilecek. Siz bu fonu eklemeye de bilirsiniz. Neden? Son zamanlarda çok güzel bir getiri sundu.
Endeks bazında biliyorsunuz getiri sundu. Fondan da tekrar bu şekilde bir getiri beklemeyebilirsiniz diyorum. Gelelim dördüncü fonumuza, AFT kısaltması Ak Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu. Ben her fonlarda mutlaka yabancı hisse senedi fonlarının olmasını düşünüyorum. Neden? Bakın Nasdaq ve S&P gerçekten 2023'ün Ocak ayından beri çok güzel getiriler sundu dolar bazında. Hatta Nvidia gibi, CMC gibi bunları hep kanalımızda anlattık. Bazı şirketler dolar bazında %700'ler, %800'ler, hatta %1000'lere yakın getiriler yakaladı. Burada da AFT gibi fonlar biliyorsunuz o şirketlere yatırım yapıyor. Yani farklı portföyleri de var tabii ki, farklı şirketlere de yatırım yapıyorlar. Ancak siz oralarda yatırım yapmayı bilmiyorsanız sizlerin ne yapıyorlar? Yine Nasdaq'da, S&P'de gözü kulağı oluyorlar ve sizler oradaki kazançlardan iyi getiriler sunabiliyorsunuz. Ama şunu da söyleyelim. Bakın fonları sadece sepete eklemek, onları takip etmemek anlamına gelmez. Neden? Mesela FED tarafını takip etmeniz lazım. Niçin? Bir faiz yükseltmesi oradaki endeksleri düşürebilir ve sizin yatırım yaptığınız fonda da geri çekilmeler olabilir. Bu da sizin bilmeniz gereken mesela önemli konulardan bir tanesidir. Ancak şu an önümüzdeki ABD seçimleri var biliyorsunuz Kasım'da ve Fed'in de faiz indirim beklentisi Nasdaq ve S&P 500'de daha büyük rallilere sebebiyet verebilir. Ben oranın çok fazla şiştiğini düşünüyorum ancak yine de kendi fon sepetimde mutlaka bir miktar da olsa beni üzmeyecek şekilde Ak Portföy yabancı hisse senedi fonunu bulunduruyorum. Çünkü oradaki yabancı şirketlerin tamamını takip etmem normal değil. Yani yakından takip edemeyiz, çok zor ama oradaki kazançlardan da geri kalmamak için bu fon ne diyebiliriz? Tercih edilebilir. Gelelim arkadaşlar bir sonraki fonumuza, endeks hisse senedi fonu olan AKU kısaltmasıyla BIST 30 endeksine yatırım yapan hisse senedi yoğun fonumuz. Yine bu da Ak Portföy'ün kendi fonu. Özellikle ben bu fonu neden seçtim onu da söyleyeyim. Bakın seçim sonrası için çok büyük belirsizlikler var. Yani ne gibi belirsizlikler? Faizin yükseltme durumları var. Aynı zamanda Türkiye'nin ekonomik konjonktürünü biliyorsunuz çok fazla nasıl söyleyelim iyi değil ve yabancı yatırımcı girip çıkıyor arkadaşlar ve ben bu durumda, bu perspektifte borsanın geneline yayılan bir yükseliş çok fazla beklemiyorum. Özellikle önümüzdeki dönemlerde eğer yabancı yatırımcı gelecekse nereye gelecek? BIST 30'a gelecek, BIST 50'ye gelecek. Belki de BIST 100'ün bile çoğuna girmeyecekler. Büyük mega cap şirketlerimiz, blue chip şirketlerimiz olduğu yerde diğer şirketlerin ben çok fazla ilk etapta göz önünde bulundurulabileceğini düşünmüyorum. O yüzden kendi fonuma da kendi fon sepetime de BIST 30 endeksi hisse senedi yoğun fonlarını ekliyorum. Neden?
Dediğim gibi yani herhangi bir tehlike durumunda bile yine de borsadan bir miktar para kazanabilmek için sağlam şirketlerde bulunmak, blue chip şirketlerde bulunmak mantıklı ve ikinci neden olarak bir yabancı gelecekse, yabancı yatırımcı gelecekse ne yapacak? Sizin ilk 30'daki, ilk 50'deki şirketlerinize girecek, sağlam şirketlerinize girecek. Çünkü adam kendisini de riske etmek istemeyecek. Yani bir Aselsan durduğu yerde, Tofaş durduğu yerde, Ford Otomotiv durduğu yerde gidip biraz daha market cap'i düşük, tam olarak ne yaptığı bilinmeyen bir şirkette bulunur mu? Bulunmaz. Siz olsanız siz de bulunmazsınız. O yüzden ilk etapta seçimden sonra bir kazanç olacaksa borsada ben bu fonun sepetlerde olmasını öneriyorum. Tabii ki dediğim gibi bakın tamamen tercih size kalmış. Kendi araştırmalarınızı mutlaka yapın ama her fon için kendi yorumlarım bu şekilde. Gelelim son fona. Son fon tamamen kendi kişisel tercihim. Ancak ben fon sepetlerinde mutlaka ama mutlaka bulunması taraftarıyım. Koç Holding'in iştirak fonları biliyorsunuz yaz kısaltmasıyla bu fonu daha önce ben sizlere detaylı bir şekilde anlatmıştım. Neden? Çünkü biliyorsunuz Koç Holding ülkemizin en büyük şirketlerinden bir tanesi ve iştirakleri de öyle arkadaşlar. Yani içerisinde çok çok sağlam şirketler bulunuyor. Ama borsanın bakın çoğu düşürdüğü yerde, çoğu gerçekten negatif getiri sunduğu yerde bu fonun getirisini açıp bakın. Gerçekten aylık olarak da yıllık olarak da borsaya geçmiş durumda. İçerisindeki şirketlerden dolayı çok sağlam, çok kaliteli şirketler var ve bu şirketlerin biliyorsunuz kendi piyasasında da lider konumda ve önleri çok açık. Önümüzdeki dönemlerde de büyük yatırımcıların da, küçük yatırımcıların da, yabancı yatırımcıların da tercih edeceği şirketleri barındırıyor kendi çatısı altında. O yüzden bu fonun da ben mutlaka cüzi bir miktar da olsa kendi fon sepetlerinizde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar tamamen kendi kişisel tercihlerim. Siz kendi kişisel tercihlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Hangi fonları takip ediyorsunuz? Hangi fonlar sizin için daha cezbedici? Bunları bizlere açıklarsanız biz de yakından onları takip edebiliriz diyorum. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar, mutlu hafta sonları.